Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine en çok sevilen, benim en çok denenen tariflerimden olan tereyağsız, margarinsiz bir kurabiye tarifiyle geldim. Bu biraz daha değişik versiyonu diğerlerinden, kahveli, cevizli ve bol çikolatalı bir kurabiye oluyor. Sizleri bekletmeden hemen tarife başlıyorum. Kurabiyemiz için 2 tane yumurtayı kasemize alalım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekleyelim. Şeker ve yumurtayı birazcık çırpalım. Şöyle şeker birazcık erimiş olsun, bütün bütün kalmasın. Yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Tekrar çırpalım. Şekerin tamamen erimesini isterseniz mikserle de çırpabilirsiniz tabii ki ama böyle el çırpıcısıyla da kolay bir şekilde karıştırabilirsiniz. Hemen şöyle granül kahvelerden, şimdi marka vermeyeceğim, siz zaten biliyorsunuzdur. Sade, üçü bir arada değil, sade kahveden bir yemek kaşığı dolusu ekliyorum. Eğer üçü bir arada kullanmak isterseniz ondan da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kahvemi ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra ununu eklemeye geçiyorum. İlk etapta kontrollü ekleyeceğim. Her zaman olduğu gibi 2 su bardağı un, 1 çay bardağı nişasta ekliyorum. Nişasta buğday veya mısır nişastası kullanabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekledikten sonra hamurumu karıştırmaya başlıyorum. Oldukça ele yapışan bir hamur olacak. Dilerseniz bu kısmı spatula ile karıştırarak da devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok akışkan ve yapışkan bir hamur. Ben yoğurmayı tercih ettim. Ama dediğim gibi ele yapıştığı için siz zorlanabilirsiniz. Hala çok cıvık, toparlanmayacak şekilde. Bu yüzden 1 su bardağı un daha ekliyorum. Toplamda 3 su bardağı un, 1 çay bardağı da nişasta eklemiş olduk. Malzeme listesini yine videonun altına bırakacağım. Oradan da detaylıca bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle elimi çıkardım. Spatula ile toparladım hamurumu. Çünkü dediğim gibi elinize yapışabilir. Yapışmasını istemiyorsanız ya spatula ile devam edeceksiniz ya da birazcık hamuru buzdolabında bekleteceksiniz. Şöyle bir avuç kadar kırılmış cevizim var. Cevizi bütün parçalar halinde ekledim. Çok fazla un ufak etmedim. Gördüğünüz gibi böyle ısırdığınızda dişinize gelmesi hoş bir tat verecek. Yine elimi daldırmadan spatula ile şöyle bir karıştırıyorum cevizimizi. Ceviz yoksa fındık kullanabilirsiniz. Sakız gibi bir hamur gördüğünüz gibi. Bu şekilde hamurun kıvamını da tam net görmüş oluyorsunuz. Birazcık damla çikolata koydum tabağa. Şöyle kaşıkla parçalar koparıp Biraz küçük boyut olsun istiyorum. Çünkü bu kurabiyeler oldukça büyük boyutlara ulaşıyor arkadaşlar. Şöyle tatlı kaşığıyla bir tatlı kaşığı kadar koparıp şu şekilde damla çikolataya bastırıp fazlalarını alıyorum. Çok fazla olursa iyi olmaz. Bu şekilde hemen yağlı kağıt serdim, fırın tepsisine diziyorum. Daha büyük de yapabilirsiniz ama böyle küçük küçük boyutlarda olursa daha güzel oluyor. Kahveli, cevizli, çikolatalı, damağınızı şenlendirecek bisküvi lezzetinde kıtır kıtır çok güzel bir kurabiye arkadaşlar. Deneyin diyorum. Gördüğünüz gibi bazılarını büyük yaptım. Fırın tepsisine sığmayacaktı çünkü. Hemen 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. Alt üst ayarda 15-16 dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Çok fazla pişirmenize gerek yok. Çünkü çok fazla pişirdiğinizde kurabiyeler kuruyabilir, sertleşebilir. Bu yüzden 15-16, en fazla 18 dakika yeterli olur. Fırını önceden ısıtmadım. Gördüğünüz gibi kurabiyelerim soğudu. Servis tabağına aldım. Hemen şöyle bölerek de gösterdim. Bakın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok da beğeneceksiniz. Bugün de beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde yeniden görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın. Hoşça kalın.